Tekrar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle fonda görmekte olduğunuz panço modelinin yapılışını paylaşacağım. Ben panço olarak ördüm ama yine çok amaçlı kullanabileceğimiz bir model oldu. İp olarak şal ipi kullandım. Yarn A R T Flowers iki yüz elli gram bin metre içeriği var. yüzde elli beş koton, yüzde kırk beş paç. Paç akrilik lif anlamına gelmekte. Şal ipi olduğu için içeriden başlanarak örülüyor ama ben dıştan başlayarak ördüm pançomu. Ve iki milim tığ kullandım. otuz sekiz beden olarak ördüm ama kırk bedenin de rahatlıkla kullanabileceği bir ölçü ve bir yumak ip kullandım. Yani iki yüz elli gram bin metrenin hepsini kullanmış oldum. Örmeyi düşünenlere şimdiden elinize sağlık, kolay gelsin. Yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Örgümüz dördün katlarından oluşuyor. Ben şu an yüz seksen zincir hazırladım. Bunu şu şekilde birleştirip geçici olarak bir kafamdan geçirip baktığımda da istediğim yaka genişliğini elde ettim. Şimdi zincirimizi öbür uçla birleştirmeyi gerçekleştireceğiz. Zincirimi düzelterek başa doğru gidiyorum. İlk zincire geldim. Normalde bu şekilde batarak örmeye devam ediyorduk. Bu defa farklı bir başlama yöntemi uygulayacağım. Bir önceki videoda yine paylaştım. Burası zincirimin düz tarafı. Şöyle arkadaki dişlere batarak örmeye devam edeceğiz. İlk zincirin arkadaki dişine batıyorum ve ilmeğimi kapatıyorum. dört zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başına iki defa doluyorum. Yine bir sonraki zincirin arkasındaki bacağına batıyorum. Üçlü trabzan örüyorum. Tığımın başına iki defa doluyorum. Bir sonraki zincirin arkasındaki bacağı, burası zincirimin düzü, burası tersi, bu da arkadaki bacak. Buraya batıyorum. Üçlü trabzan uyguluyorum. Tığımın başına iki defa doluyorum. Yine bir sonraki zincirin arkadaki bacağına, dişine batıyorum. Üçlü trabzan uyguluyorum. İlk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. yüz seksen tane üçlü trabzanı tamamladım. Son olarak trabzanlarımı da bir kontrol ediyorum. Bir kayma olmaması için. Ve ilk başta çektiğim dört zincirin üç tanesini trabzan için bırakıyorum. Dördüncü zincire, zincirin tepesine batıyorum ve ilmeğimi kapatıyorum. Şimdi ikinci sıra boyunca kafesler oluşturacağız. yedi tane zincir çekiyorum.
üç tane trabzanı bırakıyorum. Dördüncü trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. yedi zincir çekiyorum. üç tane trabzanı bırakıyorum. Dördüncü trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. Bu sıra boyunca yedi zincirli kafesler oluşturuyoruz. Sıranın sonundayım. Son olarak buraya batıyorum ve bir sık iğne uyguluyorum. Şimdi ipimi zincirin ortasına kadar yürüteceğim. İlk zincire battım. İlmeğimi kapattım. İkinci zincire battım. İlmeğimi kapattım. Üçüncü zincire battım. İlmeğimi kapattım. Ve buraya araya boşluğa bir sık iğne uyguluyorum. yedi zincir çekiyorum. Bir sonraki kafesin içerisine boşluğa bir sık iğne uyguluyorum. yedi zincir çekiyorum. Bir sonraki kafesin içerisine boşluğa bir sık iğne uyguluyorum. Bu sıra boyunca da yine yedi zincirli kafesleri oluşturacağız. Ve bir sonraki sırada da aynı işlemi uygulayacağım. İpimi araya kadar yürüteceğim ve toplamda üç sıra boyunca yedi zincirli kafes uygulamış olacağım. Bu arada başlangıç kısmını göstermeye atladım sanırım. Bu şekilde. Bakın ne kadar düzgün, güzel görünüyor. Üçüncü kafes sıramın sonuna geldim. Son olarak yine buraya sık iğnenin tepesine batıyorum ve bir sık iğne uyguluyorum. Şimdi bu sıra boyunca da tekrar üçlü trabzan uygulamaya devam edeceğiz. Ama ipimi bir defa yürüteceğim. İlk zincire batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum ve boşluğa bir tane sık iğne uyguluyorum. dört zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum ve üçlü trabzan uyguluyorum. Toplamda dört zincirimle beraber beş tane üçlü trabzan uygulayacağım. Tekrar tığımın başını iki defa doluyorum. Bir sonraki kafesin içerisine beş tane üçlü trabzan uyguluyorum. Yani bu sıra boyunca da her kafesin içerisine beş tane üçlü trabzan uyguluyoruz. Sıra sonu birleştirmemi gerçekleştiriyorum. üç tane zinciri bırakıyorum. dördüncü zincire batıyorum ve ilmeğimi kapatıyorum. Bu sıra boyunca yine kafesleri uygulamaya devam edeceğim. Ama sekiz zincirle uygulayacağım kafeslerimi. sekiz tane zincir çekiyorum.
dört tane trabzanı bırakıyorum. beşinci trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. sekiz tane zincir çekiyorum. dört tane trabzanı bırakıyorum. beşinci trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. Kafes sıramı yine aynı şekilde üç sıraya tamamlayacağım. üç sıra sekiz zincirli kafes uyguladıktan sonra her kafesin içerisine altışar tane trabzan uygulayacağım. Bir sıra boyunca her kafesin içerisine altı tane üçlü trabzan uyguladık ve daha sonra üç sıra boyunca dokuz zincirli kafes uyguladım. Şimdi buradan sonra modelimizde bir değişiklik gerçekleştireceğiz. Yani en son anlattığım kısımdan sonra üç sıra boyunca da dokuz zincirli kafesler oluşturmuş oldum. Burada ipimi iki zincir yürütüyorum ve buraya bir sık iğne oluşturuyorum yine. dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum ve üç tane daha üçlü trabzan uyguluyorum. Toplamda dört tane üçlü trabzan elde etmiş oldum. dört zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Bir sonraki kafesin içerisine dört tane üçlü trabzan uyguluyorum. dört zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Bir sonraki kafesin içerisine dört tane üçlü trabzan uyguluyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonu birleştirmemizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bir defa ipimi yürütüyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum. dört zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Kalan iki tane üçlü trabzanın üstüne üçlü trabzan uyguluyorum. üç tane üçlü trabzan elde etmiş oldum. iki tane de kafesin içerisine üçlü trabzan uyguluyorum.
Bir kaydırma yaptık. İki tane kafesin içerisine üçlü trabzan uyguladık. Toplamda beş tane üçlü trabzan elde etmiş oldum. Zincir sayısında değişiklik yapmıyorum. dört tane zincir uyguluyorum. Tığımın başına iki defa doluyorum. İlk üçlü trabzanı bırakıyorum. İkincinin tepesine batıyorum. Bir kaydırmadan sonra kalan üç tane üçlü trabzan üzerine üç tane üçlü trabzan uyguladım. iki tane de kafesin içerisine üçlü trabzan uyguluyorum. dört zincir çekiyorum. Tığımın başına iki defa doluyorum. İlk üçlü trabzanı bırakıyorum. Kalan üç tanenin üstüne üç tane üçlü trabzan uyguluyorum. iki tane de kafesin içerisine üçlü trabzan uyguluyorum. Bundan sonra her sırada aynı işlemi uygulayacağız. Bu sırada toplamda beş tane üçlü trabzan elde etmiş oldum. Bir sonraki sırada yine bir tane kaydıracağım. dört tanenin üstüne üçlü trabzan uygulayacağım. iki tane de kafesin içerisine uygulayacağım. Toplamda trabzan sayım sekize ulaşıncaya kadar her sırada aynı işlemi uygulamaya devam edeceğim. Arada da hep dört zincir kullanacağım. Trabzan sayım sekize ulaşıncaya kadar bu tarafa doğru kaydırmalar ve artışlar yaparak bu aşamayı da tamamlamış oldum. Şimdi sıra sonu birleştirmemi gerçekleştiriyorum. Zincirin tepesine batıyorum ve ilmeğimi kapatıyorum. Şimdi tam tersi işlemi uygulayacağız. Bu defa da eksiltmeler yapacağız ama trabzanlarımızı bu tarafa doğru kaydıracağız. Burası birleşme noktamız olduğu için burada direkt dört zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Üçlü trabzan uyguluyorum. Şimdi sonda iki tane trabzanım kalıncaya kadar bu altı tane trabzanın tepesine birer tane üçlü trabzan uyguluyorum. altı tane trabzanı tamamladım. Burası başlangıç birleşme kısmımız olduğu için buradaki kaydırmayı sıra sonunda gerçekleştireceğiz. Bunu sıranın sonunda yine paylaşacağım. Şimdi buraya kadar hep dört zincir kullanmıştık. Burada beş zincir çekiyorum. Trabzan sayımı eksiltiyorum. Zincir sayımı arttırıyorum yani. Tığımın başına iki defa doluyorum. Kafesin içerisine bir tane üçlü trabzan uyguluyorum.
Ve devam eden trabzanların tepesine de iki tane trabzanım kalıncaya kadar üçlü trabzan uyguluyorum. Bir tane kafesin içine trabzan yaparak başladığım için toplamda yedi tane üçlü trabzan elde etmiş oldum. Bu son iki tane yine bırakıyorum. beş zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa doladım. Bir tane kafesin içerisine üçlü trabzan yaparak başlıyorum. Ve devam eden altı tane trabzanın üstüne üçlü trabzanı uyguluyorum. Son iki tane trabzanımı bırakıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonunda son olarak yine beş zincir çektim. Tığımın başını iki defa doluyorum. Birleştirmeyi gerçekleştirmezden önce bir tane kaydırma işlemimiz. Bu boşluğa kafesin içerisine üçlü trabzan uyguluyorum. Ve zincirin tepesine batarak birleştirmemi gerçekleştiriyorum. Ve buradaki trabzan sayımızı da yediye tamamlamış olduk. dört zincirle yukarı çıkıyorum. iki tane trabzanım kalıncaya kadar her trabzanın tepesine üçlü trabzan uyguluyorum. Burada zincir sayımda yine bir tane artış yapıyorum ve zincir sayımı altıya çıkarıyorum. altı zincir çektim. Tığımın başına iki defa doladım. Bir tane kafesin içerisine trabzan uyguluyorum. Ve son iki tane trabzanım kalıncaya kadar beş tane trabzan üzerine de üçlü trabzan uyguluyorum. Bu sırada da trabzan sayımızı altıya düşürmüş olduk. Zincir sayımızı da altıya çıkarmış olduk. Bu sıra başlangıcını yine sıranın sonunda bir tane kafesin içerisine trabzan uygulayacağım. Bir tane de trabzanın tepesine trabzan uygulayıp yine altıya tamamlayacağım. Başladığımız gibi dört tane trabzanımız kalıncaya kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Ama beş tane trabzanım kalıncaya kadar ördükten sonra, yani bir sıra daha ördükten sonra son sırada şu başlangıçta hafif bir kaydırma yapmamız gerekecek.
Onu da tekrar paylaşacağım. Şimdi altı tane trabzanı tamamlıyorum. Bir sırada trabzan sayımı beşe düşürüp tamamlıyorum ve zincir sayımı da yediye çıkaracağım trabzan sayımı beşe düşürdüğümde. Son sıranın başlangıcını yine sizlerle paylaşacağım. Trabzan sayımı beşe düşürüp zincir sayımı yediye çıkardığım sıranın sonuna geldim. Son olarak ilmeğimizi birleştirdiğimiz zincir bu zincir. İlmeğin bu zincirin tepesinde devam eden sadece bir tane üçlü trabzanım var. Ama her sırada iki tane sonda üçlü trabzan bırakıp öyle devam ediyorduk. Onun için ilmeğimi bir geriye yürüteceğim. Şöyle ilmeğimin bir gerisindeki trabzana bu şekilde batıyorum. İlmeğimi de alıyorum. İpimden bir ilmek alıyorum. Ve bu şekilde çıkıyorum. İlmeğimi bir geriye yürütmüş oldum. Şu an devam eden iki tane trabzan görüyorum. Yani bir dahaki sırada bunun tepesine batarak birleştirme yapacağız. Şimdi dört zinciri trabzan için çekiyorum. Kafes içinde zincir sayımı sekize çıkarmam gerekiyor. Trabzan sayımı dörde düşüreceğim. sekiz tane de kafesim için zincir çekiyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Yine aynı şekilde bir tane boşluğa trabzan ve devam eden üç tane trabzanın tepesine de trabzan uyguluyorum. Şimdi sıra sonunda yine paylaşacağım. Bir tane boşluğa yapacağız. İki tane trabzanın tepesine birleştirmemizi de üç zinciri bırakıp dördüncü zincire yapınca burada da dört tane trabzanımız kalmış olacak. Sıra sonunda tığımın başını iki defa doladım. Bir tane kafesin içerisine üçlü trabzan, iki tane trabzanların tepesine üçlü trabzan ve üç zinciri bırakıyorum. Dördüncü zincire batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Örgümüzün bu aşamasını da tamamlamış olduk. Şöyle en baştan beri incelemek isterseniz. Bu sıra boyunca tekrar kafes uygulamaya devam edeceğiz. Bir zincir daha yürütüyorum ipimi ve araya boşluğa batıyorum. Bir sık iğne oluşturuyorum. sekiz tane zincir çekiyorum.
Aynı kafesin içerisine boşluğa batıyorum. Bir sık iğne oluşturuyorum. sekiz zincir çekiyorum. Trabzanları atlıyorum. Bir sonraki kafesin içerisine bir sık iğne. sekiz zincir çekiyorum. Aynı kafesin içerisine bir sık iğne. sekiz zincir çekiyorum. Trabzanları atlıyorum. Bir sonraki kafesin içerisine bir sık iğne. Bu şekilde bir tane aynı kafesin içerisine bir kafes, bir de bir sonraki kafese batarak bir kafes oluşturuyoruz. Şimdi e, kafes sıramı da üç sıraya tamamlıyorum. üç sıra boyunca sekiz zincirli kafeslerimizi tamamladıktan sonra bu sıra boyunca yine üçlü trabzan uygulayacağız. Her kafesin içerisine beş tane üçlü trabzan uygulayacağım. Şimdi öncelikle ilk zincire batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum ve kafesin içerisine boşluğa batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. dört tane zincir çekiyorum. Bu dört zincir her zamanki gibi bir tane üçlü trabzanımız. dört tane daha üçlü trabzan uyguluyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Bir sonraki kafesin içerisine beş tane üçlü trabzan uyguluyorum. Şöyle örgümüzün başında uyguladığımız sistemin aynısı. üç sıra boyunca kafes, bir sıra boyunca her kafesin içerisine trabzan. Şimdi ilk üç sıra sekiz zincirli kafesimizi uyguladık. Bir sıra boyunca her kafesin içerisine beş tane üçlü trabzan uyguluyoruz. Daha sonra tekrar üç sıra boyunca sekiz zincirli kafes uyguluyoruz. Yani buradan sonra sayılarda hiçbir değişiklik yapmayacağız. Hep aynı işlemi uygulayacağız. üç sıra boyunca sekiz zincirli kafes, bir sıra her kafesin içerisine beş tane üçlü trabzan. Örgüm istediğim uzunluğa gelinceye kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Örgümün son sırasına geldim. Son sırayı uygulamazdan önce yalnızca bir sıra boyunca kafes uyguladım. Çünkü ipim çok az kaldı. Kafesi üç sıraya da tamamlasam uzunlukta çok büyük bir fark oluşturmayacak. Şimdi son sırayı uygulamaya devam edelim.
İpimi yine bir defa yürütüyorum ve buraya bir sık iğne uyguluyorum. dört zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi buraya kadar hep kafeslerin içerisine beş tane üçlü trabzan uygulamıştık. Bu kenar uygulamasında altı tane üçlü trabzan öreceğiz. Kasma yapmaması için bu dört zincirim de yine bir trabzan. Şimdi beş tane üçlü trabzan örüyorum. Bir sonraki kafesin içerisine batıyorum. Bir sık iğne. dört zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başını iki defa doladım. beş tane üçlü trabzan örüyorum. Bir sonraki kafesin içerisine batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. dört zincirle yukarı çıkıyorum. Trabzan sayımı altıya tamamlıyorum. Yani beş tane de üçlü trabzan örüyorum. Bir sonraki kafesin içerisine batıyorum. Bir sık iğne uyguluyorum. Kenar uygulamamızı da bu şekilde örüp tamamlıyoruz. Son sıra kenar uygulamamı da tamamladım ve örgümüz kullanıma hazır durumda. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.